Şimdi tamam dedim. Yani ben size taşınırım. Birlikte yaşayalım. Ama yani aramızdaki problemleri çözmeden birlikte yaşayacak olmak, ne bileyim işleri daha da zorlaştırır mı bilemiyorum ki. Ne diyorsun Şahika?
Ah bebeğim, yani Aslı iyi kız, hoş kız. Ama senin kalbini de alıyor böyle eline. Limon gibi sıkıp suyunu çıkarıyor.
Ya biraz öyle oldu.
Ah bebeğim, ah Cemoş. Bizim gibi böyle hassas insanlar hep angut tiplere düşer biliyor musun?
Angut mu?
Aslı'yı tenzih ederim. Aslı'yı tenzih ederim. Aa, ne olacak ya Cemoş sizin bu iş böyle? Ya evli misiniz, ayrı mısınız, sevgili misiniz? Ya aman artık iyice cılkı çıkmış ha.
Evet ya. Ben bir şey söyleyeyim mi sana Şahika?
Söyle.
Evlilik konsepti bozuyor bizi. Yoksa biz sevgiliyken süperdik ya.
Bence evlilik sözleşmesi yap. Kadınlar çok sever evlilik sözleşmelerini.
Evlilik sözleşmesi mi?
Tabii. Boşanma olduğu zaman kimse kimseden bir şey istemeyecek. Bir taraf boşanmak istediği zaman öbür taraf zorluk çıkarmayacak filan. Ya düşünsene, sadece aşkın için bir arada olacaksın.
Kulağa çok iyi geliyor bu ya.
Tabii. Evlilik sözleşmesi kadar romantik bir fikir düşünemiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Ah Cemoş, güven bana. Aslı'yı çok rahatlatacak bu fikir. Mutluluktan havalara uçacak. Sen de bir an önce artık konuş da ne olacaksa olsun ya. İplik vardı saçında.
Ablamla Burhan mutfakta mı?
Konuşuyorlar, barıştılar herhalde. Söz möz diye bir laflar var.
Gerçekten. Ha canım. Hayırlısı artık.
Ay anne ne yapıyorsun ya?
Nazara karşı yavrum, nazara karşı.
Ay anneciğim bizim nazarlık bir halimiz mi var? Kaç aydır ayrıyız, daha yeni toparlanıyoruz Allah aşkına. Ay.
Yani ben hiç inanmam böyle şeylere efendim. Nedir Allah aşkınıza bu tütsü mü bu?
Hayır efendim, çörek otu yaktım. Aa, nazara karşı. Hem büyüklerin bir bildiği vardır. Dalga geçmeyin böyle şeylerle.
İfo darılma ama nereden çıktı bu? Ya tutturmuş bu Cesur'un gözü göz değil diye.
Aman oğlunun gözü göz de karakteri karakter değil. Şizofren midir, çift kişilikli midir? Nedir o çocuk? Tam bulduk yani adamını.
Şekerim, şeftali dedi, şeftali kavanozu kırıldı. Arkasından börekleri beğendi, börekler uçuştu. Gider ayakta Aslı'yla Cem'in barışmasına oh oh çok iyi deyince neme lazım? Ay canım size ne? Size bir zararı var mı? Durun şöyle.
Ya ay Allah aşkınıza yapmayın efendim lütfen ya.
Anneciğim gerçekten ne olur ya, ne olur lütfen.
Peki. Bak aranız bozulursa sorumlu değilim ona göre.
Niye sen sorumlu olacaksın? <laughs> Genellikle Cem sorumlu.
Yani benim gibi hassas tipler hep senin gibilere denk düşer değil mi?
Ne demek o?
Makbulecim yani gecenin bu saatinde. Sahura misafir mi olurmuş?
Esas Aslı davet etmiş yenge. Ama çok tatlı bir insan ya. Keşke Sacit'in böyle bir kız alsa da hepimiz rahat etsek be.
Nereden çıktı ayol?
Ne bileyim içime doğdu.
Tahsin de babasını tanıyormuş gerçi. Köklü bir aile, düzgün bir aile diyor. Ama bence tipi değil Sacit'in.
Ne var ya? Bu sefer de etine dolgun olsun. Ay ne güzel olur ya. Biz Burhan Bey'le evlenirken çitte düğün yaparız.
Ay Makbule iyice coştun sen. Ayol ortada fol yok, fos yok.
Ya.
Evlilik sözleşmesi mi? Nasıl yani?
Bence çok iyi bir fikir. Eğer boşanırsak birbirimizden hiçbir talebimiz olmayacağına dair. Eğer taraflardan biri de boşanmak isterse diğeri kayıtsız şartsız bunu kabul edecek. Nasıl?
Sen boşanmak mı istiyorsun?
Hayır canım, nereden çıkardın? Sadece sözleşme yapmak istiyorum.
Ay Tahsin'cim. Uyuma hayatım, misafir gelecek lütfen yani.
Gözünü dinlendirdim biraz ya.
Davulumun ipi kaytan, kalmadı sırtımda mintan. Verin benim bahşişimi, hoş geldin gizil Ramazan.
İyi sabahlar efendim. <laughs> Rahatsız etmiyoruz değil mi?
Oo, keşke her sahur böyle eğlenceli olsa. Değil mi Sacit?
Boşanırsak mal mı isteyeceğim ben senden? Hangi malı isteyeceğim ben senden? Durumumuz ortada. Annemlerin evinde oturuyoruz.
Sevgilim şimdi babamla benim birlikte aldığımız ev yok mu?
Ha, ben o evimi alacağım senden.
Babanız nasıl yavrum?
İyi efendim, sağ olun. Çok selamları, hürmetleri var.
Sağ olsun, sağ olsun. Arada böyle gelin. Pek mutlu olduk vallahi.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. İnşallah.
Haydi efendim buyurun sofraya.
Hayır ben bunu romantik bir fikir olarak söyledim yani Aslı.
Tamam o zaman fikirlerini kendine sakla Cem. İstersen hemen sözleşme yapalım, ondan sonra da cart diye boşanalım. Bakalım sözleşme işe yarıyor mu?
Ha, istediğim buysa tamam.
Bu istediğim. Senin evine mi kaldım ben ya?
Aslı, misafirimiz var.
Ay kusura bakmayın, çocuk gibi bunlar. <laughs> Didişiyorlar öyle.
Olsun İffet teyzeciğim, estağfurullah, aşk olsun, yabancı mı var?
Ah Şahika Hanım, I am sorry. Ben sandalyeyi çekmek istedim ama ayağım topal olduğu için yetişemedim.
Ay Burhan Bey, siz niçin zahmet ettiniz? Zaten ayağınız sakat, lütfen.
Ay, bir yeriniz acıdı mı?
İyi misiniz yavrum?
İyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olun. Tabii tabii, iyiyim, hiçbir şey olmadı, sağ olun.
Ne munis kız ayol maşallah.
Evet. Aslı, bu gece sen bence burada bir yalnız uyu, tamam mı? Hiç böyle bir tartışmanın üzerine tüy falan dikmeyelim. Ben gider Burhan'da kalırım bu gece.
Ne? Oh shit.
Bence de Burhan'da kal, biraz düşün bakalım.
Ay ben demiştim size bu Cesur'un nazarı değecek diye. Buyurun işte.
Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz.
Ne dediniz?
Göz diyorum, göz değer tabii, nazar çok tehlikelidir. Vah İffet teyzeciğim, vah vah vah.
Ne oluyor ya?
Ay benim Cemcim. Merak ettim, çok mu keyfin kaçık diye bebeğim. Konuşmak ister misin?
Evet, evet Şahika ya. Benim keyfim çok kaçık. Evet, tabii ki, tabii ki konuşmak isterim ben.
Ah. Sabaha kadar dinleyebilirim seni.
Ya Aslı bu sözleşme işinden hiç hoşlanmadı yani.
Aa! Ne diyorsun?
Evet. Böyle işi boşanalım o zaman falanlara götürdü.
Aa! O zaman boşanın yani.
Nasıl yani?
Aşkınıza zarar vermemek için.
Ha.
Tanıdık bir avukat var. Arayayım mı hemen?
Öyle acele karar vermeyelim Şahika. Çünkü yani ayrılırsam çok sağlam bir depresyon bekliyor beni. Mahvolurum ya.
<laughs> Oh my God. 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 Oh my God.
Oh my God mı?
Ah, kusura bakma bebeğim. Duygularım çok yoğunlaştığı zaman yabancı dilde ağlıyorum. Çünkü kendimi yabancı dilde daha özgür, daha rahat ifade edebiliyorum.
Anlıyorum.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Tamam.
Arkadaşların yanında olacak, merak etme. Hiç yalnız kalmayacaksın ki.
Yani?
Senin mutlu olman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bütün ruhumla ve vücudumla.
<laughs> Ben de oh my god, oh my god diye böyle sesler gelince dedim herhalde yakın bir tarafta açık hava sineması mı açıldı falan dedim yani. <laughs> Şahika Hanım da buradaymış. Ne oluyor ya burada? Ne oluyor ya burada?
Sohbet ediyoruz Burhan, sen git yat bebeğim.
Aa, olur mu? 40 yılda bir arkadaşlarım yatıya gelmiş. Ben hayatta bırakmam, hayatta kaçırmam bu fırsatı. Ne konuşuyordunuz?
O kadar da matah bir şey değil canım, havadan sudan. Hadi git yat, uykunu bozma.
Ay yok yok, ben oturayım sizinle.
Burhan'ım, yorma kendini be. Hadi git yat be.
Yok yok, vallahi iyiyim ben böyle ya.
Ya sen gidip yatsana.
Hayatta yatmam. Bir yere gidip yatmam ben, impossible. Sabaha kadar böyle oturacağız, sohbet edeceğiz, birbirimize böyle duygularımızı paylaşacağız. Alışveriş olacak. Pijama partisi ya bu.
Burhan, senin bu bacakların niye böyle mosmor?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.